Akordiyona başlarken en önceliğimiz en azından orta standartta bir akordiyonumuzun olması gerektiğini zaten söylemiştik. Tabii ki bu videoları çekerken ya da şarkıları çalarken hobi maksatlı akordiyonla ilgilendiğimi baştan söylemeliyim. Öğretici ya da bu işi bilen birisi değilim. Ama ilgi duyanların söylediğim şeyler noktasında karşılaşabileceği durumların kesinlikle olacağını düşündüğüm için bu çektiğim videoda bu arkadaşlara mutlaka fayda sağlayacaktır. Şimdi akordiyonun en zor tarafı tabii ki buradaki düğmeler. Buradaki düğmelerin baktığınız zaman akordiyonlarda işte 40 bas, 60 bas, 80 bas, 120 bas yazar. Buradaki düğmelerin sayısıdır o. Yani şimdi burada 40 tane var, 40 bas oluyor. Bu düğmelerin içinde de ortalarında bir tane içi oyuk bir tuş var. Bu içi oyuk tuş da do'nun karşılığı oluyor. Do'nun. Hemen onun altındaki de <clears throat> majörü oluyor. Bir arkasındaki de minörü oluyor. Şimdi hobi olarak çaldığımız için biz genelde ben hep minörleri kullanmaya çalışıyorum. Kulağıma hangisi hoş gelirse, sesin kulağıma hangisi hoş gelirse onu kullanmaya çalışıyorum. Yani şeylere çok, düzene çok şey yaptığımı, uyduğum söylenemez. Çünkü zaten siz çalarken bunu çoğu kimse doğru mu basıyor, yanlış mı basıyor zaten anlamaz. Onun için sağ burada bu oyuk tuştan yukarı olanları, oyuk tuştan yukarı olanları kullanırsanız kulağınıza hoş gelen sizi memnun edecektir. Bu kadar yeterli. Çünkü bunların işte A7'leri, re majör, re minör vesaire, la'ları falan dediğiniz zaman kafanız allak bullak olur ama şarkıya başlarken mesela diyelim burada solle başlayan bir şarkı olursa bunun burada sol olan karşılığı var. Siz onu bulup zaten bastığın zaman sesinin sana tokluğu ve tizliği zaten onu hissettirecektir sana. Sen onu zaten bulacaksındır. Kulağına hoş gelen tarafla düğmelere basmaya çalışmalısın. Şu oyuk tuştan yukarı olan ilk yukarıya doğru 5 tanesini kullanabilirsin. Bunların isimlerinin ne olduğunu söylemiyorum çünkü çok kafan karışır. Başlangıçta buradan senin kulağına bastığın zaman sesi sana hangisi kulağına hoş geliyorsa onu kullanırsan tahmin ediyorum çaldığın parçaya da etkisi olacaktır. Ama öncelikle akordiyona başlarken buradan burayı daha geliştirmen, burayı daha hızlandırman daha mantıklı. Burayı daha ikinci plana bırakmalısın diye düşünüyorum. Bu benim fikrim tabii. Öğretici olmadığımı söylemiştim. Sadece tecrübesel konuşuyorum yani amatörce, hobi maksatlı.
Burada da şarkılar akordiyonla çalınabilecek genelde şarkılar 3 dörtlük 4 dörtlük demiştik. Kendi aklımız ve yeteneğimiz ve bilgimizce. Burada ilk önce diyelim şu minik tuş, bu oyuk tuşun hemen altındaki majör tuşları birazcık daha bana zor geliyor. Ben hep minörleri çaldığımı söylemiştim. Öncelikle tempo olarak hızlandırırken mesela diyelim 3 dörtlük bir şarkı. Şurayı dum diyelim, burayı tak tak diyelim. Dum tak tak dum tak tak dum tak tak. Bu 3 dörtlük oluyor. Yani mesela diyelim Hatırla Sevgili, basit bir şarkı olarak. Hatırla sevgili, dum tak tak dum tak tak dum tak tak dum tak tak dum tak tak. Bunu egzersiz yaparsak dum tak tak dum tak tak diye, yani şu birinci sıra değil ikinci sıradaki tuşların arada bir tane boşluk bırakıp aşağı doğru olandan bahsediyorum. Yani bilmemiz gereken başlangıç seviyesinde dum tak tak dum tak tak dum tak tak dum tak tak dum tak tak. Bu üç dörtlük şarkı. Bu dum tak takı öğrendiğimiz zaman, yani buradayı da hızlandırdığımız zaman bu dum tak tak dum tak tak dum tak tak dum tak tak. Bu 3 dörtlük şarkı ritmi, bu size 3 dörtlük şarkılarda yeterli olacaktır. Başlangıçta sadece bir tanesiyle kulağınıza hoş gelenle devam ederseniz o sizi eliniz alıştıkça aşağılara ve yukarılara inip çıkmanızı zaten zaman içerisinde sağlayacaktır. Onu zaten anlayacaksınız. Yani dum tak tak dum tak tak dum tak tak. Bu ritmi buradan buraları çalışmadan parmaklarınızı hızlandırarak çalıştırırsanız sonradan şarkıya buna eşlik edebilirsiniz. Bu birincisi. İkincisi de genelde tak tak dum tak dum tak dum tak tak dum tak dum tak dum tak tak dum tak dum tak dum tak tak dum tak dum tak. Yani şarkıları buna göre buradan uydurma şansınız, yakalama şansınız yüksek. Buna da devamlı basmak zorunluluğunuz yok. Yani şarkı içerisinde ille de burayı çalarken devamlı da buraya basacağım gibi duygusuna kapılmayın. Yani şarkının bir bölümünde buraya basmayı bırakabilip yakalayabildiğiniz, ritmi yakaladığınız yerlerde basmaya da çalışabilirsiniz. Onun için yani illa burayı çalarken devamlı buraya basacağım diye bir kaide de yok yani. Sizin o kendi ruhunuza ve hissettiğiniz şeye göre hareketlenecektir. Yani tekrar ediyorum. Dum tak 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 dum tak tak dum tak dum tak dum tak tak dum tak dum tak. Bir bunu bilmemiz yeterli. Bir de Bu egzersizleri yaparsanız şey yaparsınız. Genelde 3-4'lük şarkılar akordiyona yakışır demiştik. Bir de bu. Dum tak tak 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 dum tak tak. Bunları da egzersiz yaparsanız burayı da kullanmayı yavaş yavaş geliştirirsiniz. Zaman içerisinde bunun da basit olduğunu öğreneceksiniz ana fikri çözene kadar, ama öncelikle burayı hızlandırıp aynı anda körüğü açıp kapamayı geliştirirseniz bu dediğim dum tak tak takla 3 dörtlüklerle diğer dum tak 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 dum tak dum tak dum tak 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 dum tak dum tak, bunu da öğrendiğiniz zaman size çoğunlukla şarkılarda istediğin şarkılarınızı çalmanızı sağlayacaktır. Dum tak tak dum tak tak dum tak tak dum. Öbürü de dum tak tak dum tak dum tak dum tak tak dum tak dum tak dum tak tak dum tak. Mesela şimdi ne diyelim, bir şarkısı sen. Bir şarkısın sen. Mesela duydum ki unutmuşsun. Duydum ki unutmuşsun. Dum tak tak dum tak tak. Bunlar yeterli olacaktır size. Yani başlangıç aşamasında. Zaten genelde şarkılar bu ritimle gider. <clears throat> Şimdi onları anlattık. Bu iki tanesi, bu iki ritmi çözdük mü sizin şarkı çalmanıza bu yan tarafı da bir şekilde çözmenizi sağlayacaktır. Şimdi akordeon orkestralarda hiçbir zaman ana saz gibi, darbuka gibi, kemanlar gibi işte ana unsur olan bir şey olmamıştır. Ne derler ona? Enstrüman olmamıştır. Adam yıllarını vermiştir. Bir şey çalarken bir şarkının girişinde 10 saniye çalmıştır. Yani buraları orkestralarda çok kullanan yoktur. Onun için her zaman akordiyona orkestralarda ana müzik, ana enstrüman değil de hep tamamlayıcı bir müzik aleti olarak şey yapmışlardır. Hakkını vermemişlerdir yani bu müzik aletinin. Onun için şimdi bunu tam anlamıyla öğrensen de zaten sen sanatını sergileyecek de bir ortam bulma şansın yok. Çok emekler ve şeyler, çabalar harcaman gerekiyor. İstisnai şeyleri söylemiyorum tabii ki. Kimsenin de şeyini, keyfini kaçırmak anlamında olmasın. Ama kafayı saranlar varsa tabii ki kitabına göre her türlü zaman, detay vesaire onlarla ilgilenebilir. Ama benim yorumuma, benim anlayışıma göre akordiyonun kesinlikle Hakkını vermemişlerdir. Ben zaten yabancı müzik çok çalmam. İşte, Türk müziklerini çok seviyorum. Onlarla uğraşmaya gayret ediyorum. Zaten akordeon çalanların %80'i %90'ı da yabancı müzikler çalar. Çav Bellaları çalar. Atıyorum işte Padam Padamları çalar. Bessama Mucho'ları çalar. Ben Bessama Mucho ve Portofino'yu severim. Solenzara'yı severim çalarken. Bir de akordeon işte tango şarkılar yakışır. Tango şarkılardan da bizim sevdiğim bir genç kadını, bizim Türk şarkılardan Papatya gibisin beyaz o ince filan, onlar güzel yakışıyor bu şarkıya, bu enstrümana. Onlar çalınabilir. Bu akordiyonla çalıp söylemek çok ayrı bir meziyet. Onun için de uğraşmak lazım, zaman ayırmak lazım. Benim alakam olan bir bölüm değil doğal olarak. Bir de bakıyorsunuz şimdi YouTube'da ararken kiralık akordeon çalanlar var. Kiralık akordiyoncu vesaire bilmem ne. Bakıyorsunuz adamlar zaten akordiyonu doğru düzgün çalamıyor yani. Anlatabildim mi? Hasbelkader öğrenmişler. Çünkü ortamı yani şey olmadığı için, ne derler ona, bu işin çok fazla bilgisi olmadığı için çalıyor. Zaten müzik sesi gelsin. İşte onlar o şekilde de yapanlar kendine göre bir geçim kaynağı yaratmışlar. Takdir ediyorum ama hani zaten meslek olarak edinenlerin de çoğu da hakkını vererek çalamıyor. Onun için siz de kendinizi mutlu etmek için akordiyonla uğraşabilirsiniz. Akordiyonun yabancı müzikleri çalmaktansa Türk müziğiyle çalmak, bu benim tercihim. Sizlerin tercihi de farklı olabilir. Bir de son olarak kapatırken balkonda falan akordeon çalmayın. <laughs> Çünkü işte <laughs> çalarken 5-10 tane şarkı çalarsınız. Yan balkondan <laughs> alkış gelir. Çok güzel çalıyorsun. Bana kaderimin oyununu da çalsana der. <laughs> Zırt diye kalırsınız. Onun için <laughs> balkonda çalmamaya gayret edin. <laughs> Eş dost ve kendi arkadaş ortamınızda eğlenebilmek için, ruhunuzu ve kendinizi mutlu edebilmek için tek başına çalınabilecek, elektriğe ihtiyacı olmadan her zaman yanınızda götürebileceğiniz, ruhunuzu, duygunuzu yansıtabileceğiniz tek müzik aletidir akordeon. Ona lütfen değer verin, kıymet verin.
O da size istediğinizi geri verir. Profesyonel, ben bu işin ilmini yapacağım diyorsan zaten benim çektiğim videoların, anlattığım şeylerin senin için zaten bir önemi yoktur. Ama hobi olarak çalacaklar için en azından ufak da olsa bir destek olur düşüncesindeyim. Akordiyonu sevin, akordiyonsuz ve müziksiz kalmayın. Mutlaka size gösterdiğiniz ilginin karşılığını veren, en azından duygu olarak, his olarak, mutluluk olarak veren tek alettir. Para olarak hiçbir zaman vermez. Bunu unutmayın. Herkese iyi günler, hoşça kalın.